A B D İç Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Zorla Çalıştırma Görev Gücü Uygur Zorunlu Çalıştırmayı Önleme Yasası'nın uygulama esaslarının bir parçası olarak on yedi Haziran'da Çin Halk Cumhuriyeti'nde zorla çalıştırmayla çıkarılan veya üretilen malların ithalatını önleme stratejilerini yayınladı. Zorla Çalıştırma Görev Gücü Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanlığı, Ticaret Temsilciliği Ofisi ve Çalışma, Adalet, Hazine ve Ticaret Bakanlıklarını içeren kurumlar arası bir görev gücü. A B D Başkanı Joe Biden geçen Aralık ayında Çin'in zorla çalıştırma yoluyla üretim yaptığına dair suçlamalar nedeniyle Doğu Türkistan'da üretilen ürünlerin A B D'ye ithalatını yasaklayan yasayı onaylamıştı. A B D Temsilciler Meclisi ve Senato'nun ezici bir çoğunlukla desteklediği Uygur Zorunlu Çalıştırmayı Önleme Yasası, şirketlerin zorla çalıştırma yapılmadığını kanıtlayamadıkça Doğu Türkistan'dan mal ithalatını yasaklıyor. Söz konusu yasa yirmi bir Haziran'dan itibaren yürürlüğe girecek. Pekin yönetimi A B D ve Avustralya ile yaşanan gerilim sonrası enerjide yeni kaynak arayışına başladı. Çin'in ulusal petrol şirketleri dünyanın en büyük sıvılaştırılmış doğalgaz projesinin kuzey sahası doğu genişlemesine yatırım yapmak için Katar'la görüşmelerde bulunuyor. Katar enerji yetkilileri bu ay Çinli şirketlerin temsilcileriyle otuz milyar dolarlık proje kapsamındaki işbirliğini ele almak üzere bir araya geldi. Avrupa Birliği Komisyonu geçtiğimiz aylarda üyelik için Brüksel'e resmen başvuran Ukrayna, Moldova ve Gürcistan'a ilişkin önerilerini açıkladı. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen tarafından açıklanan karara göre Ukrayna ve Moldova için adaylık statüsü verilmesi, Gürcistan için ise Avrupa perspektifi sunularak adaylık aşamasına gelmesi için bazı adımlar atmanın beklenmesi önerildi. Pekin, Çin'de tasarlanan ve inşa edilen yüksek teknolojiyle donanımlı ilk yeni nesil uçak gemisini denize indirdi. Devlet medyasında yer alan haberlere göre Fujian adı verilen uçak gemisi Cuma günü sabah saatlerinde Şangay yakınlarındaki bir tersanede bulunan havuzdan ayrıldı. Çin'in ilk uçak gemisi Sovyet gemisi olarak yeniden tasarlanmış, ikincisi ise yine Sovyet tasarımı temel alınarak Çin'de inşa edilmişti. İngiltere'de Amerikan merkezli elektronik ve yazılım şirketi Apple'a eski telefonları bilinçli yavaşlatma davası açıldı. Şirketin yirmi beş milyon müşterisine tazminat ödemesi talep ediliyor. Dünya Meteoroloji Örgütü, Kuzey Afrika'dan gelen benzeri görülmemiş bir sıcak hava dalgasının Avrupa'da etkili olmaya başladığını duyurdu. Fransa Meteoroloji yetkilileri bu hafta sonu kırk iki derece üstü hava sıcaklığı uyarısı yaparken, Dünya Meteoroloji Örgütü Avrupa'da sıcaklıkların mevsim normallerinden on derece yüksek olacağını vurgulayarak bugün tanık olduğumuz şey geleceğin bir öngörüsüdür dedi.